Ya şu eldiven ne iki elimiz usta vallahi.
Kerem Bey az geri.
Evet. Ee, şöyle buyurun.
Sayın Valim, Buyurun.
Şöyle buyurun Sayın Valim karşıya. Ben size
Allah hayırlı uğurlu eylesin. Şehrimize önemli bir tesisi kazandırmış bulunuyoruz.
Bunu da e, üstte duracakmış ve gözükecekmiş ki güneş alsın diye.
Hmm.
Ee,
Allah hayırlı uğurlu eylesin. Şehrimize önemli bir tesisi kazandırmış bulunuyoruz. Hayırlı olsun. Yaklaşık iki yıl önce temelini attığımız bu tesisin iki yıl içerisinde e, üretime hazır hale getirmek cidden e, büyük bir başarı. Ben bu noktada e, emek veren, katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Malumunuz e, yenilikçi ve sürdürülebilir projelerle şehrimizi kalkındırmak için gayret gösteriyoruz. Bu noktada birçok paydaşımızla birlikte de ortak çalışmalarımız var. Bugün içerisinde bulunduğumuz bu tesis daha önce Sivas'ın çöpünün çöp olarak bırakmak yerine enerjiye üretip ekonomiye katkı sağlamak hem de çevreye duyarlı bir tesis yapmak adına çöpten elektrik üretim tesisinin hep birlikte açılışını gerçekleştirmiştik. Yine bu noktada üretilen elektrikten ortaya çıkan ısının da boşa gitmemesi ve sürdürülebilir sıfır atık, atık projesine uygun bir şekilde o ısının da böyle bir güzel bir projede, sera projesinde değerlendirilmesi noktasında bir fikir gelince özel teşebbüsle bir araya geldik. Gerekli hukuki mevzuatları tamamladık ve bugün içerisinde bulunduğumuz bu muhteşem eseri şehrimize kazandırmış olduk. Türkiye'de e, bu şekilde böyle büyüklükteki bir ilk tesis, sıfır atık konseptine tamamen uygun, çöpten enerji üretilip enerjiden ortaya çıkan ısıyı da burada değerlendirerek hem ülke ekonomisine hem çevreye e, duyarlı hem de istihdama katkı sağlayacak güzel bir tesisi hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Sayın Valim, inşallah önümüzdeki süreçte Sivas'ın çöplerini tek bir bölgede toplamak adına sizlerin de desteğiyle Katı Atık Birliği'ni genişletiyoruz. İnşallah Katı Atık Birliği genişlediği zaman on altı belediyemizi ve il özel idaremizi de sürece dahil ettiğimiz zaman hem üretilen elektrik noktasında hem de buradaki tesis daha da büyüyecektir. Ben başta belediye ekibimize, plan proje ekibimize, bu, bu süreci buraya getiren özel müteşebbimiz, müteşebbislerimize ve ortaklarına teşekkür ediyorum. Asıl olan e, şehre, ülkeye e, katma değer üretecek eserler e, kazandırmaktır. Bugün de bunu başarmanın hep birlikte şehir olarak mutluluğunu paylaşıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. E, şehrimize, milletimize, e, işletme sahiplerine helal, bereketli ve bol kazanç diliyoruz.
Evet, bugün belediye başkanımızla birlikte örnek bir tesisi, örnek bir serayı ziyaret ediyoruz ve fideleri de, domates fidelerini de toprakla buluşturuyoruz. Aslında toprak demeyelim çünkü bu tesis topraksız tarım yapan bir tesis ve fideleri de birlikte dikmiş olduk. Öncelikle hayırlı olsun diyorum ve bu tesisin Oluşturulmasında, kurulmasında emeği geçen hem belediyemizi hem de şirketimizi tebrik ediyorum. Gerçekten örnek ve modern bir tesis, yük, yüksek teknolojiyle kurulmuş bir tesis. Hem ilimiz ekonomisi için hem, hem de ülkemiz ekonomisi için son derece örnek ve gerçekten faydalı bir tesis olduğunu düşünüyorum. Tekrar ilimize, ülkemize hayırlı olsun diyorum ve emeği geçenlere de teşekkür ediyorum.
Domates. Evet. Orada iki bin. iki bin beş yüzde o yeni yapılan yer. bin sekiz yüzde.